Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ömer. Bugün sizlerle beraber Roblox Mega Easy Obby'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Başlayalım. En son kaçıncı kattaydık tam hatırlamıyorum. 6, 5. katı bitirmiştik herhalde. Ya 6 ya 7 olması gerekiyor. Anam Allah Allah Allah. Bu niye böyle ya bunlar? Arkadaşlar biraz hasta gibiyim. O yüzden özür dilerim. Kendimi biraz kötü hissediyorum yani. Allah Allah oldu herhalde. Ya da dur ya, şu müziği kapatmayı unutmuşuz. Telif falan yersek sıkıntı çıkmasın. YouTube bana inşallah telif atmaz. Daha çünkü aslında atmayabilir. Çünkü ben daha yeni başlayanlara atmıyor diye biliyorum. İnşallah doğru da biliyorumdur yani. Düşünsenize YouTube direkt bana telif atıyor. Düşünsenize YouTube direkt bana telif atıyor arkadaşlar. Yani çok kötü bir duygu olurdu. Eğer kötü videolar çekersem direkt ben de direkt telif atarlar. Ya da direkt aboneden de çıkabilirler. Benim ilk abonem kimdi? Evet, ilk abonemi kesinlikle söylemeyeceğim. İlk abonemi kesinlikle söylemeyeceğim. YouTube'da yayınlansın. Belki düşünsenize çok ünlü bir YouTuber oluyorum ve ilk abonemi kimse söylemeye çalışıyorlar. Ama bunu bulmaları imkansız. Belki de söylerim ilk abone. Bence ilk abonemi ilerleyen tarihlerde söylerim. Daha doğrusu ilerleyen tarihlerde değil, zamanlarda. <laughs> Geçen birkaç tane beni seven kişiyle, 5 kişiydi herhalde. Onlarla bu parkurda oynamıştım. Anam direkt atladım ama. Zula, PUBG Mobile. Ondan sonra atıyorum spesiyelden videolar her zaman gelecek. Baştan size söyleyeyim. Hop. Ya bu niye? Bu niye? Bu niye? Bu niye? Bu niye? Yarın karlı gösteriyor, bakalım ne yapacağız. Nasıl öldüm lan ben?
What the fuck? Çok güzel geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada az önce video çektim. Bugün 3 video yayınlıyorum bu arada. Bu arada arkadaşlar sizin ülkenizde kar yağıyor mu? Daha doğrusu siz hangi şehirde yaşıyorsunuz? Kar yağıyor mu? Burada şu anda yağmıyor. Yarın yağacak diye düşünüyorum. Ay düştü.
Biliyorum ben biliyorum.
Bizde yarından itibaren bir hafta kar başlıyor ve yarın okullar açıldı. Arkadaşlar baştan uyarım yapayım. Yarın okul açıldığı için yarın okul açılıyor biliyorsunuz ki. O yüzden okul açıldığı zaman çok video gelmeyecek. Belki de okul açıldığı zamanlar video gelmeyebilir diye baştan size söylüyorum. Yani şöyle diyeyim. Tamam, video girecek ama mesela dersim ilk başta video çekerim, sonra dersimi yaparım. Video yüklenene kadar zaten dersim bitmiş olur benim. Ama aman düştüm. Ya da ilk başta derslerimi bitiririm, sonra akşam video çekerim. Ananı. Ne?
Rastgele yaşadık kardeş.
Mesela o var ya. Sağanak kar yağışı demek. 10 günlere bakın. Görüyor musun?
Anam dur ya, ölüp duruyoruz gidebilir.
Sağanak yağışı demek.
Bu bölüm kaçtı pek hatırlamıyorum.
Yağmur ve kar. Bir olsaydı karlı gösteriyor. Olsaydı karlı gösteriyor.
Tam 7 dakika.
Demek yağmur ve kar diyor. Cuma günü sağanak kar yağıyor. Cumartesi yağmur yağar. Salı parçalı bulutlu. Şey
Ya abi. Ne oluyor lan? İlk videomda ilk videom hiç izlenmez dedim.
Bir de sen çeşuri alamıyorlar diye kaçtın ya.
İlk videom kaç izlendi?
Biraz bırak.
Tam hatırlamıyorum yeni açtığımda. Ama sonradan gittikçe kötüleşmeye başlıyor. Sonra hiç izlenmiyor abim. Bu kötü bir duygu. Evet, ilk başta çok izlendim ama sonra da kötü izleniyorum. Ya bu çok kötü bir duygu mu? Aslında hayır değil. Ama yani arkadaşlar bu arada size şöyle bir şey vereyim. Siz de kaç derece? Evet, siz de bugün kaç derece? Hangi gündeysek, hangi günde izliyorsanız o günkü dereceyi yazmayı unutmayın arkadaşlar yorumlara. Hem kar yağıyor mu sizde şu anda? Kar yağışı gösteriyor mu? Mesela bizde cuma günü -6 derece gösteriyor. Hatta şu anda dışarıda bayağı kar yağıyor ya. Aman kar yağıyor diyorum, yağmur yağıyor ya. Bir tane yaz günü hep yağmur yağdı. Yazın bir günü 3 hafta hep yağmur yağmıştı ya. Yaz günüydü. 3 hafta hep yağmur yağmıştı. Sağanak yağışlı. Öyle hatırlıyorum herhalde. Pek tam 3 hafta olması gerekiyor. Aynen 3 haftaydı. 3 haftaydı falan da herhalde. Videoyu beğenirseniz abone ol, aman beğenmeyi, like beğenmeyi, abone olmayı, alttan bildirimleri açmayı, video öneriniz varsa yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ben burayı neden geçemiyorum?
Oğlum ben buraya geçmem gerekiyor aslında.
Bir yerde açıyor ki.
Ne? Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Ben buraya geçeceğim. Video öncesi hadi görüşürüz. Bay bay.